Davalı tanığı Recep Taçkın. Çağır bakayım yavrum.
Taçkın.
Evet. Ç ile Taçkın.
Tamam efendim.
Çankırı'nın Ç'si.
Recep Taçkın. Recep Taçkın. Buyurun. Kürsüye.
Recep Bey, ben zat halinizi tanıyorum. Akrabalık var. Birinci derecede akrabasınız. Onun için yeminsiz dinleyeceğim. Tanıklıktan çekilme hakkınız var. İsterseniz şahitlik yaparsınız, isterseniz yapmazsınız. Yapacağım derseniz sizi dinleyeceğim. Yapmam derseniz yapacağım bir şey yok. Ancak sizden rica ediyorum, şahitliğiniz sırasında taraflara, başkalarını karalayan, suç teşkil edecek beyanlardan kaçının. Bildiğiniz bir şey varsa anlatın, bilmiyorsanız bilmiyorum deyin. Anlaştık mı Recep Bey?
Tamam efendim.
Peki şahitlik yapacak mısınız?
Yapacağım efendim.
O zaman sen şu işi bana bir anlat bakayım. Nedir bunların arasındaki sıkıntı?
Oğlum Metin iyi bir konfeksiyoncudur hakim bey. Kemal Bey'in iş yerinde çalışıp kendine bakıyordu. Hiçbir maddi sıkıntısı da yoktu. Canan Hanım'la tanışıp, kızımızla anlaşıp evlendiler. Ondan sonracığıma bu kredi kartı hillesine de kendini kaptırdı gitti. Vallahi karı koca bunlar akıllarına ne gelirse alıp duruyorlardı hakim bey. İstediklerini alıyorlardı da nasıl alıyorlardı? Öyle kartı vızt geçittiriyorlardı işte. Ah oğlum ah.
Şimdi Recep Bey, hani <laughs> senin tabiriyle böyle kartı vijit geçirip alıyorlardı diyorsun ya. E sonra ne oluyordu peki?
Yani hakim bey, anlayacağınız para falan vermeden alıp gidiyorlardı istediklerini.
Bu da gerçekten hastalık yani. Hakikaten insanlar hiç para vermeyeceklerini falan sanıyorlar. Yani kartla çekip geçince bitti sanıyorlar. Arabaya yükle git. E peki ekstreler gelince ne oluyordu bu? Bunun ödemeleri gelince ne oluyordu Recep Bey?
Ah o geldiğinde işte bunlar karı koca ne yapacaklarını kara kara düşünüyorlardı hakim bey. Ee, o saatten sonra da iş işten geçmiş oluyordu tabii. Ben kaç kere tembih ettim. Oğlum dedim, bu sonradan icatlara aldanma. Paran varsa harcarsın. Yoksa efendime söyleyeyim, ayağına göre yorganını kapla.
Neyse Recep Efendi o öyle değil ama olsun, aynı kapıya çıkıyor.
Sonra efendim onu da burada öğrendik ki buzdolabını falan da karttan almışlar.
Evet, yatak odasını da kartla almışlardı.
Onu zaten kız tarafı fakir diye bizim oğlan karttan almış. Onu biliyoruz da diğerlerini burada öğrendik hakim bey.
Allah Allah. Siz neyi öğrendiniz onu anlayamadım ben.
Televizyonla bulaşık makinesi bunlar gitmişler beğenmişler hakim bey. Sonra benim oğlan bana geldi, beyaz eşya şu kadar şu kadar şu kadar tutuyor dedi.
E sen ne dedin? Sen de git karttan al mı dedin?
Olur mu hakim bey? Bankadan çekip bizzat kuruşu kuruşunu eline saydım verdim.
Sen kimin eline saydın Recep Bey? Beyaz eşyacı adamın eline mi saydın?
Yok hakim bey, bizim oğlanın eline verdim parayı. Söylüyorum ulan, anlatıyorum. Yaptığını anlatıyorum.
Sayın Hakimim, zapta geçen bu beyanın dikkate alınmasını talep ediyorum.
Elbette tabii. Tabii. Şundan emin olun ki buradaki zapta geçen her şey tarafımızdan ircelenir ve irdelenir. Yani bunu siz siz bilmiyorsanız kime anlatacağım ben Ünsal Bey? Oturun lütfen. Tamam. Evet, anlaşılıyor ki Recep Bey, beyaz eşyacıya gitsin diye verdiğim para başka yere gitmiş. Evet, siz devam edin lütfen.
Baba, sen şu şahitliği bırak istersen.
Metin. Metin. Kalk bakayım. Metin Bey. Taraflar şahide müdahale edemezler. Üstelik o senin kendi şahidin. Ha, şahidin dinlenmesinden vazgeçilmesini isteyebilirsin. İstersen hiçbir itirazım yok. Ama müdahale edemezsin.
Hakim Bey, ben avukat tutamadığım için mahkemedeki haklarımı da doğru dürüzgün bilmiyorum. Kendi şahidimin beni zora sokacak ifadeler vermesini de istemiyorum Hakim Bey.
Ha tabii tabii hakim bey, bütün suç gelinimde zaten.
Şimdi önce oğluna söylüyorum. Oğlum, herkesin hukuk bilmesi şart değil. Ama haklarını hatırlatıyorum. Diyorum ki bak, şahide müdahale edemezsin. Ama şahidin dinlenmesini istemiyorum diyebilirsin. İşte öğretiyoruz oğlum. Bazı şeyleri söyleyebiliyoruz. Gelelim size. Suçun kimde olduğuna kim karar verir biliyor musun? Ceza hakimi. Ben bile karar veremem. Sen maşallah tanık kürsüsünde e, es, estin, gürledin, ceza da veriyorsun. Yok Recep Efendi. Ceza verme işi ceza hakiminin işi. Siz burada bildiklerinizi anlatacaksınız. Boşanma kararını ben vereceğim ya da vermeyeceğim.
Evet, söyleyeceğim başka bir şey var mı?
Yok efendim.
Ünsal Bey, sizin sorduracak bir şeyiniz var mı?
Gerek kalmadı efendim.
Peki, teşekkür ediyorum. Metin Bey, şahide sorduracak bir şeyiniz var mı oğlum?
Hayır efendim.
Peki, Recep Bey teşekkür ediyorum. Lütfen arkaya geçin oturun. Eh, ben bir oturum on dakika ara vereyim. Daha sonra Saadet Hanım bize gerçekleri anlatmaya devam edecek.
Eh be hanım ya.
Ne oldu?
Gene dağıttın mahkemeyi.
Ne dedim, ne, ne dedim ki ben?
Anne, yine tutamadın çeneni.
Haklıyım tabii orada.
Daha ne edecektin ki?
Niye oğlum niye öyle diyorsun? Ne o yaşlı başlı kadın diye öyle konuşuyorsun?
Ey Allah'ım ya. Anne lütfen ya.
Bak hele bir de beni suçluyor. Neydi öyle o? Anam yaşlıydı, bebeğe bakamadı.
Anne, Canan zaten perişan oldu. Bir de sen üstüne gidiyorsun.
Aman bana ne ya? Ana olaydı da çocuğuna bakardı.
Yapma anne artık, yeter ya, yapma ya.
Posa Ne diyorsun sen be? Ne diyorsun? Ha? Yaşlı yaşlı
Anne.
Seni terbiyesiz seni.
Canan.
Seni. Ben öldürdüm. Sen uyudun çocuğunu yaptın. Sen öldürdün. Sen.
Dokunmayın müvekkilime.
Bırak şunu.
Bırak.
Bırak. Sen çocuğuna sahip çıkamadın.
Tamam, sakin ol. Anne sus sen de.
Dur hanım.
Seni
Yeter.
Dokunmayın müvekkilime.
terbiyesiz seni.
Ne yapıyorsun ya?
Sen de avukat mısın, bodyguard mısın nesin anlamadım be.
Bakın, müvekkilime dokunursanız polis çağırırım.